Hello. Merhaba arkadaşlar. Bugün eveden gratis'te olan bir gloss aldım. Ve bunu puanlayacağım. Öbür videomda kalem puanlayacağım demiştim ama puanlamadım. Bunu gerçekten puanlayacağım arkadaşlar. Süreceğim falan. Neyse hadi bakalım başlayalım. Ve ben bunu açacağım ilk önce. Açmadan puanlayamayacağım değil mi? Ve açtım böyle. Kokusu da efsane. Koklayın, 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 koklayın. Evet, çok güzel değil mi? Şimdi ben bunu süreceğim ve sonucu size açıklayacağım. Şu ürünün tanesi otuz bir T L'ydi ve çok katı bir yapısı var. Ama güzel. Güzel de kokuyor. Ama çok katı bir yapısı var. Dudağımda da çok katı. Ama ben buna onda dokuz veririm. Güzeldi çünkü. Baya güzel. Böyle parıl parıl renk çok az veriyor. Ee, düşünüyorum ki geçtikten sonra birazcık daha şey olacak. Görüşürüz. dokuz yani.